Türkiye'nin gündemi Dilan Polat. Nereden geliyor bu paralar? Nasıl kazanıyor? Ne görgüsüzler falan da falan. Şimdi gitmiş bir tane bir soytarı yurt dışında, ne olduğu ne bok olduğu belli olmayan bir soytarı. Ben bu Dilan'ı tanırım, bilmem ne yapırım. Bacısı şöyleydi. Ulan neyse şimdi tövbe tövbe yarabbim. Bir kadının iffetine dil uzatıyor. Dilan'ın kız kardeşiyle ilgili konuşuyor. İftira atıyor. Tele kız diyor kadına. Öbür taraftan kadın hakları savunucuları bu zibidinin laflarına kanarak gelip yayınlar yapıyorlar. Özlem Gürses de bunlardan birisi. Kadına dil uzatıyor. Gözünle görmediğim bir şey. Ben onu tanırım, o böyleydi şöyle. Bunlar da diyor ki aa Muhammed Yakutoğlu tanıyormuş. Bir de sahte gülmeler böyle. Hani gerçekten o sahte gülüşler insanların gerçek yüzlerini ortaya koyuyor. Ya bırakın kardeşim ya. Sana ne? Sana ne sen kadının parasından bilmem nesiyle şuyla buyla. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Facebook ve YouTube kanallarımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Türkiye'nin gündemi Dilan Polat. Vay be. Nereden geliyor bu paralar? Nasıl kazanıyor? Ne görgüsüzler falan da falan. Geçen gün bir iş adamı arkadaşımla oturduk, sohbet ettik. Zengin bir iş adamı. Ne yapıyorsun dedi. Ne yapayım işte uğraşıyoruz. Şöyledir, böyledir. Memleket meseleleri, CHP, işte yerel seçimler, AK Parti, İmamoğlu vesaire bunların tamamını konuştuktan sonra dedim ki ya Dilan Polat'la ilgili ne diyorsun sen dedim. Anlamadım dedi. Dilan Polat dedim. O kim ya dedi. Dedim sen tanımıyor musun? Yok dedi. İlk defa adını duyuyorum. <laughs> Tabii ben şok. Ya dedim koskocaman Dilan Polat'ı sen tanımıyor musun dedi. Çok zengin dedim falan. Çok zengin bir kadın dedim. Yani acayip dedim paralar harcıyor ve şu sıralarda dedim milletin dilinde. Vallahi tanımıyorum. Demek ki dedim yani parayla, pulla, bilmem neyle meselesi olmayan bu iş adamı arkadaşımın Dilan Polat'la alakası yok kardeşim. Umurunda değil. Dedim böyle böyle olmuş. E ne olmuş dedi. Şimdi bu iş adamı arkadaşım da geçmiş dönemde Dilan Polat'ın geçtiği yoldan geçti. Yani o da linç edildi yıllarca. Bizim Mehmet Özışık bu konuyla ilgili bir video çekmiş. Ya bir yerinde hani biz kendi aramızda deriz ya Kur'an'ın ortasında konuştu diye, tam da öyle bir şey. Diyor ki kardeş Dilan Polat'ın parası seni niye ilgilendiriyor? Diyor ki kardeş, Dilan Polat'ın verdiği vergi hiç aklına geliyor mu? Neden bunu sormuyorsun? Yaptığı hayırları niye hiç sorgulamıyorsun? Engin'le el ele tutuşması yok efendim. Engin Dilan'a uçak almış ki almamış, kiralamış. Sana ne? Bana ne ya? İş adamı arkadaşım tanımıyor ya. Ama Şırınga Özlem maşallah. Sabah kalkıyor Dilan Polat, akşam yatıyor Dilan Polat. Ya geçen gün gerçekten artık ilgimi çekmiyor çünkü Özlem böyle birisi değildi, farklılaştı. Değişti. Değişim değişim diyorlar ya. En büyük değişimi Özlem gösterdi. Ya oturmuş. Şimdi Engin Polat bir yerde oturuyor, tamam mı? Diyor ki Özlem, bir dakika bir dakika bir dakika dur diyor, dur dur dur. Ne oldu diye bir gözlerim fal taşı gibi açılıyor. Engin Polat orada birisini çağırıyor. Gel gel diyor. Bu hepimizin normal hayatta yaptığı bir şey. Yani burada böyle hani şey çağırma falan filan diyor ki aa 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 bu ne? Ne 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 Özlem ne? Böyle çağırıyor. Neyi çağırıyor? Bir köpeği çağırır gibi çağırıyor. Belki köpeği çağırıyor. Yani sen orada bir insan göremiyorsun. Bunların bir de köpeği var. Hatta belki de birkaç tane köpeği var. Belki de köpeği çağırıyor. Velev ki böyle yaptı. Yani senin nazarında o insanı sen köpek yerine koyuyorsun. Çağrılan insanı. Oysa bu insanlar kendi evlerinde çalışan insanlara dünyaları veriyor. Ben ne Dilan'ı tanırım ne Engin'i tanırım. Bunların aşkları yeni değilmiş. Ta lise yıllarında. Benim çocuklarımın okuduğu okulda bunlar da okuyorlardı. O dönemde birbirlerine aşık olan iki genç. Evlenmişler, hayatlarını sürüyorlar. Dilan aşağı, Dilan yukarı. Ben bir şeyle karşılaştım. Dilan'la kocasının yaptığı bir şeyle. Dilan'la kocası ya da arkadaşları bir yere gidiyorlar. Yaşlı amcayla teyze bir tezgahın başında bekliyorlar. Dilan orada selamünaleyküm diyor, aleyküm selam diyor. Ne satıyorsunuz diye soruyor. Onlar da işte hepsini ver bize diyor. Dünyaları veriyor o iki yaşlı insana. Ben bunun hatırı için Dilan'a sahip çıkarım ya. İnsanlık yapıyor çünkü. İnsanlıktan çıkan nice insanlar var. İnsancıklar. Şimdi gitmiş bir tane bir soytarı yurt dışında, ne olduğu, ne bok olduğu belli olmayan bir soytarı. Ben bu Dilan'ı tanırım, bilmem ne yapırım. Bacısı şöyleydi. Ulan neyse şimdi tövbe tövbe yarabbim. Bir kadının iffetine dil uzatıyor. Dilan'ın kız kardeşiyle ilgili konuşuyor. İftira atıyor. Bazı telekız diyor kadına. Öbür taraftan kadın hakları savunucuları bu zibidin laflarına kanarak gelip yayınlar yapıyorlar. Özlem Gürses de bunlardan birisi. Kadına dil uzatıyor. Lan gözümle görmediğim bir şey. Ben onu tanırım, o böyleydi, şöyleydi.
Bunlar da diyor ki aa, Muhammed Yakutoğlu tanıyormuş. Bir de sahte gülmeler böyle. Hani gerçekten o sahte gülüşler insanların gerçek yüzlerini ortaya koyuyor. Ya bırakın kardeşim ya. Sana ne? Bak Türkiye'nin en zengin insanlarından birisi Dilan Polat'ı tanımıyor bile ya. Ya sana ne sen kadının parasından bilmem nesiyle şuyla buyla. Kadının ölmüş anasına babasına laf ettiler. Kadın çıkıp ağlıyor. Sen o paralar harcamadan ağlayacaktın. Ya kadının canını acıtmışsınız. Kadın ağlıyor ağlıyor, dert yanıyor. Aa, sen onu yapmadan önce bilmem ne yapacaktın. Ya öyle bir hale geldik ki. Şimdi bu Dilan Polat'ın bu kadar saldırıya uğramasının sebebi ne? Parası mı? Yok. Ertuğrul Özkök bana çok güzel bir ifade kullandı. Kulağıma küpe. Bir gün benim ofisi ziyarete geldi. Dedi ki ya Hadi Özışık, sen internet haberi ne hale getirmişsin dedi. Oo, sen dedi bir gazete olmuşsun. Ofisi gördü falan. Ama dedi sana kötü haberim var. Nedir Ertuğrul Bey dedi. Seni dedi bundan sonra feci halde çimdikleyecekler. Niye dedim? Dedi ki ya sen 20 yıl önce bir muhabirdin. Kimse seni tanımıyordu. Sen merdivenleri yukarı çıktıkça çimdikleyecekler. Öyle oldu. Yani beni de Süleyman Özışık'ı da bu kadar hedef olmamızın sebebi oydu zaten. Bir yerlerden bir yerlere gelmemizden dolayı bizi çimdikledi, durdular, iftira attılar, hakaret ettiler, hala ediyorlar. Ondan sonra haklarında bir dava açtık mı köpekleşiyorlar, yalvarıyorlar. Abi, abi ben o kadar para ödeyemem. Şimdi bu kadın dava açacak bunlarla ilgili. Hepsi o hakaret edenlerden bahsediyorum. Ya Özlem burada bir şey üzerine almasın, ona söylemiyorum. Hepsi köpekleşecek. Dilan Hanım biz ettik sen etme diye. Ya bırakın ya. Bırakın kadın kendi hayatını yaşasın. Sana ne abi? Bana ne? Haksız mıyım? Belki de siz haksız diyeceksiniz. Ama Hadi Bey ya ama o da böyle. Bana ne abi? Ya sana ne? Bırakın keyfini sürsün 3 günlük dünyada. Ha uhrevi bir şeyler yapmasını istiyorsunuz değil mi? Yapıyor. İlla göze sokması gerekmiyor. Yapıyordur ya da. Benim bildiğim yapıyor. Ama onu göze sokmuyor. Aklımızdan çıkarmamamız gereken bir şey. Burada Özlem Gürses'e özellikle çağrıda bulunuyorum. Bu kadının çocuğu var.
Bu kadını hedef aldığında Süleyman Özışık'ın 13 yaşındaki çocuğunu Halk TV'de sanki suç işlemiş gibi böyle gözünde bantlamadan yayınladın ve o çocuk senin yüzünden, İnan Demirel'le senin yüzünden okulda dayak yedi. Bu kadın çocuğuna bunu yapma. Yapma. Zira senin de çocuğun var. Yani bir adım atarken kendi çocuğunu gözünün önüne getir. O çocuğun ruh halini. Biz yaşadık. Evlatlarımız bize yapılan hakaretleri, küfürleri her gün gördüler. Kahroldular. Işıkları sönüyor dedim bizim için. Bizim çocuklar şöyle baktılar yüzlerimize. Baba ışığımız mı sönüyor? Dediler. Seni tanıdıkları için bile şöyle ifade kullandılar. Özlem abla niye böyle konuşuyor diye. Onun için yapma. Diyorum. Aradan çekiliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.